Siber diplomasi konusu da bunlarla çok ilintili. Öncelikle şeye geleyim, yani dijital diplomasi kavramına çok kısa bir değineyim, oradan oraya geçeyim. İkisi birbirinden farklı kavramlar. <laughs> Yani dijital diplomasi aslında bir diplomasi türü değil. Diplomatik faaliyetlerin dijital platformlara aktarılmasıdır. Yani sadece işte bir büyükelçinin Facebook'tan, Twitter'dan paylaşması değil aslında. Mesela diplomatik müzakerelerin Zoom üzerinden yapılması. Anlatabiliyor muyum? Gibi gibi. İşte anlaşmaların elektronik yapılması, e-imza mesela, işte e-parmak izi. Çok değişik dijital platformların ve uygulamaların ortaya çıkması. Ama yaptığın iş aslında bildiğimiz diplomatik faaliyetler. Anlatabiliyor muyum? Yani onların dijital platformlarda uygulanması. Bunu bir koyalım. Son 20 yıldır bu iş var. 94'te falan ilk defa yanlış hatırlamıyorsam bu kelime kullanılıyor. Ve ondan sonra da hem literatürde hem de uygulamalarda bir şey yapılıyor. Ne derler? Bir atılım yapılıyor. Bir diplomasi türü değil. Diplomatik faaliyetlerin dijital platformlara aktarılmasıdır. Yani sadece işte bir büyükelçinin Facebook'tan, Twitter'dan paylaşması değil aslında. Mesela diplomatik müzakerelerin Zoom üzerinden yapılması. Anlatabiliyor muyum? Gibi gibi. İşte anlaşmaların elektronik yapılması, e-imza mesela, işte e-parmak izi. Çok değişik dijital platformların ve uygulamaların ortaya çıkması. Ama yaptığın iş aslında bildiğimiz diplomatik faaliyetler. Anlatabiliyor muyum? Yani onların dijital platformlarda uygulanması. Bunu bir koyalım. Son 20 yıldır bu iş var. 94'te falan ilk defa yanlış hatırlamıyorsam bu kelime kullanılıyor. Ve ondan sonra da hem literatürde hem de uygulamalarda bir şey yapılıyor. Ne derler? Bir atılım yapılıyor. Bir saniye. <clears throat> Buraları kesiyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Canlı olmadığı için sıkıntı yok. <clears throat> Neyse. Ama dijital diplomaside şöyle bir sıkıntı var. Şimdi herkes kullanabiliyor dijital platformu. Statecraft için de kullanabiliyorsunuz. Public diplomasi için de kullanabiliyorsunuz. Bir yerden sonra diplomatların yaptıkları işler public diplomasiye dönüyor falan. Gerçek işleri daha az yapabiliyorlar. Ve en sıkıntılı yan da o dijital platformlar gün geçtikçe daha güvensiz hale geliyor. Yani bunu korona döneminde gördük. Baktık mesela sadece işte Nisan ayında çok büyük sayıda hesabın hacklendiğini gördük. Zoom hesaplarının. Onun dışında işte Gates Foundation, United Nations'ın işte Birleşmiş Milletler'in değişik kurumlarında, Dünya Ticaret Örgütü'nün de çalışan birçok kişinin hesaplarının, e-mail adreslerinin, passwordlerinin falan hacklendiğini gördük. Ve bunlar mesela dark web'de satılıyor falan. Yani demeye çalıştığım, gün geçtikçe Dijital platformda siz diplomasiyi yerleştirelim istiyorsunuz ama dijital platform gün geçtikçe daha güvensiz hale geliyor. İşte burada siber diplomasi ortaya çıkıyor. İşte hani ikisi çok ilintili birbirine ama iki farklı kavram. Siber diplomasi de işte bu dijital platformda rahat rahat diplomatik faaliyetlerin sürdürülebilmesi, güvenli bir şekilde yapılabilmesi, işte cyber hacking gibi, siber suçlar gibi olgulardan temizlenmesi, siber platformun, siber alanın çok daha güvenli hale gelmesi için küresel çapta bir işbirliği ve çalışma işte zorunluluğunu vurgular siber diplomasi. Yani siber alanın güvenliğini sağlamak için, işte bu hackerlardan temizlenmesini sağlamak için devletlerin bir araya gelip işbirliğinde bulunmaları şeyini amaçlayan bir diplomasi tarzıdır. Bu değişik bir diplomasi tarzıdır. Yani türüdür. Dijital diplomasi gibi değil. Burada farklı bir şey var. Dijital diplomasiyi mümkün kılmaya çalışan bir diplomasi türüdür. Ama şu anda da maalesef değişik görüşler ve anlaşmazlıklardan dolayı bir türlü bir araya gelinemiyor. İşte Rusya, Çin gibi ülkeler cyber sovereignty kavramı, siber egemenlik kavramını ön plana çıkarttılar. Yani daha çok devlet kontrolünü ön plana çıkarttı. İşte bu siber alanda kendi devletlerinin daha fazla kontrol hakka sahip olmasını isterken Batı'daki birçok ülkede tam tersi, internetin çok daha özgürlükçü, liberal bir ortama, işte devletlerin kısıtlayamayacağı bir ortama gitmesi. İkisinin orta yolu bulmaya çalışıyorlar, bulamadılar. Yani korona süreci ve bundan sonraki süreçlerde de <clears throat> aslında siber diplomasiyle bir araya gelmenin zorunluluğu, zarureti çok daha fazla belirleyecek. Bakalım işte bu raison d'etat kavramını, devletin âli çıkarları kavramını ne kadar aşabileceğiz ki, ne kadar uzun vadeye yayabileceğiz ki bir araya gelebilelim diplomasi aktörleri olarak. Artificial Intelligence, işte yapay zeka ve diplomasi, işte post-human diplomasi kavramını en son hani Yaşar sorduğun için söylemeye çalışayım. Bu çok yeni bir alan. Yani son 4-5 yıldır uluslararası literatürde yayınlar çıkmaya başladı. Ve daha teknik makaleler çıktı. Bu gayet bizim için, yani yeni bu alana giren ve akademik çalışmalar yapmak isteyen insanlar için bence çok boş bir alan ve gerçekten tavsiye edilebilecek bir alan. Siber diplomasi de öyle. Daha yeni yeni birkaç yıldır, yani 3-4 yıldır böyle tam olarak iyi eserler var. O iki alanda tavsiye ederim. Posthuman'da da tabii ki işte değişik yaklaşımlar var. Özellikle artık insan faktörünün ortadan çıkması. Yani diplomatı ortadan çıkartıp diplomasiye devam edelim. Ama o diplomatik çıkartıp yerine başka bir insan koymayalım. İşte yapay zeka üzerinden o işi yapmaya çalışıyor. Computerized, işte bilgisayar bazlı, temelli, tabanlı bir diplomasi pratiği teamülü ortaya koyalım. Birazcık şeyde ne derler, dış politika analizcilerinde işte sibernetik model vardır. Daha böyle bir bilgisayar temelli bir sorun çıktığında ona işte kaç değişik yanıt verebiliriz? İşte şöyle bir komplikasyon olduğunda ona ne gibi ekstradan alternatiflerle yanıt verebiliriz? Mantığını düşünün. Bunun bilgisayar tabanlı bir şekilde diplomasiye uyarlanması olarak ben yorumluyorum. Okuduğum birkaç şeyde de bunun üzerine çalışmalar var. Ama dediğim gibi bunlar çok yeni alanlar. Belki de bir 10-15 yıl sonra bunları daha net bir şekilde konuşuyor olabileceğiz. Ama şu an için daha çok yeni bir konu olduğunu söyleyebilirim.